Herkese selam. Bazı kişiler görüyorum Allah'ın olmadığını anlatmaya çalışıyorlar böyle. Ne kadar çalışsa çalışsınlar tabii ki boşa kürek sallıyorlar. Allah'ın varlığını ispatlamak yokluğunu ispatlamaktan daha kolaydır arkadaşlar. Nasıl yani? Hani diyelim bir adaya düştünüz. Adada insan var mı yok mu diye uğraşıyorsunuz. İşte baktınız ki bir insan ayağı var net olarak böyle basılmış, kurumuş. Artık bundan sonra bu adada insan yok diyebilir misiniz? Yani bu delilden sonra hani siz ne yaparsanız yapın, ne derseniz deyin adada insan yok diye bu hiçbir şey ifade etmez. Çünkü bir delil buldunuz. Yani o delil artık bundan sonra adada insan vardır artık. Ya da işte baktığınız gibi kulübe var. Kulübede efendim kulübenin bacasından da duman tutuyor. Şunu söylemezsiniz herhalde. Goriller işte yabani hayvanlar bir araya kafa kafaya vermişler. Bir kulübe yapmışlar. Sonra işte ocak yapmışlar, baca yapmışlar ve tüttürüyorlar bunu. Herhalde demezsiniz yani. Bu akıl kârı değil yani. Dolayısıyla en akla yakın, en mantıklı olan nedir? Bunu akıllı bir varlık bunu yapmış, yaptı dersin. İşte bunun gibi artık bundan sonra adada insan yok demenin hiçbir faydası olmaz. İşte Allah'la ilgili birçok delil var tabii ki. Bir tane delil bulduktan sonra ki var. Ondan sonra artık istediğiniz kadar çırpının. Yani hiçbir şey ifade etmez aslında. Bu da bunun gibidir aslında. Yani Allah'ın varlığını göstermek daha kolay. Normalde İslam kültürüne göre Allah'ın zatı ispatlanamaz zaten. Biz Allah'ın zatını gösteriyoruz. Yani eserleriyle görüyoruz. Bunu anlamaya çalışıyoruz. Yani hani tabiatta bir kanun var arkadaşlar. Fiil failsiz olmaz. Fiil failsiz olmaz. Yani eseri yapan bir kişinin olması lazım değil mi? Her şey böyle yani. Yani tabiatta kanundur bu. Hiçbir şey kendiliğinden olamaz diyoruz. Mesela hani bir örnek verelim size. Hani diyelim ki dünyamızda kaç tane trafik lambası var? Tahmini 10 milyon diyelim. 10 milyon trafik lambası var. Bakın sadece bu trafik lambalarının yanma zamanı yeşil yanıyor, kırmızı yanıyor, işte sarı yanıyor gibi bu yanma planlarının kendiliğinden oluşması ihtimali var mı arkadaşlar? Kendiliğinden oluşuyor bunlar. Yani asla bunu demezsiniz değil mi? Bir akıllı bir varlık bunu tasarladı dersiniz. Çünkü bu çok karışık bir şeydir yani. Aynen bunun gibi insan vücudunda 200 trilyon hücre var. Arkadaşlar atomlar demiyoruz. Atomlar desek zaten bu sayıyı söyleyemeyiz. Evet, insan vücudunda 200 trilyon hücre var. Her hücre bir alem zaten yani. Hücre içerisindeki fonksiyonlar, hücretin görevleri değil mi? Organların görevleri, hele hele beynimizin fonksiyonları değil mi? İnsan vücudundaki bu sinir sistemi değil mi? Sinir hücreleri vesaire. Tüm bunlara baktığımız zaman yani bu Lan ışık lambalarının, trafik lambalarının kendinden olamayacağını söylüyorsunuz da insan vücudunun kendinden olduğunu söylersiniz. İnsan vücudu daha mı basit yani? Elbette, değil mi? İnsan vücudu daha kompleks bir varlık. Dolayısıyla ateizm bilimsel değil. Ateizm bir bence bana göre bir psikolojik travmadır arkadaşlar yani. Yani ateizm dine yakın değildir. Ateizm bilime yakın değildir. Ateizm uzaktır bilime. Terstir aslında. Yani inanç bilime daha yakındır. Daha mantıklıdır yani. Hani Kur'an-ı Kerim mesela, Kur'an-ı Kerim Allah kendi zatını ispatlamaya çalışmaz. Allah kendi zatını gösterir Rabbimiz. Yani kendi zatını, varlığını göstermeye çalışır Rabbimiz. Yani deliller sunar. Mesela Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizi işte göklerde gezdirir, değil mi? Yıldızlar arası gezdirir, galaksiler arası gezdirir. Hatta maddenin dışına çıkartır, evrenin dışına çıkar, dışarıdan baktırır. İnsan vücuduna girdirir, değil mi? İnsan vücuduna girersiniz. Adeta damardan içine girip al yuvarlara, alt yuvarlara binip sizi vücudunuzda dolaştırır yani. Efendim, neden bunları yapar Rabbimiz? Yani tüm bunlar, değil mi? Tüm bu eserler, yani fiil, fail münasebeti. Yani tüm bu eser failsiz olur mu yani? Tüm bu mükemmel tasarım failsiz olur mu arkadaşlar? Şimdi tabiatta bir kanun var. Arkadaşlar bu da bir bilimsel veri zaten. Tabiatın kanunu, basit bir form üst forma çıkamaz. Yani basit bir form üst forma çıkamaz. Yani elinizde diyelim ki su var, şeker var, un var. Bundan ne olur? Bundan en fazla helva yaparsınız, değil mi? Siz bundan bir Adana kebap yapamazsınız yani. Çünkü basit diyelim ki form. Yani şimdi bu hani bununla otomatikman işte ne oldu? Adana kebap oldu, işte başka şey yemekler oldu filan, mümkün değildir. Arkadaşlar bakın, tabiatta öyle şeyler var ki Allah basit şeylerden mükemmel şeyler çıkartıyor. Yani su, şeker ve undan Allah Adana kebap çıkartıyor. Onun üst şeyler çıkartıyor yani. Hani bir bahçeniz olsun. Bahçenizde her türlü meyve ağacı var. Her türlü sebze var. Şu var, bu var. Şimdi tek bir toprak var. Hepsi toprağın üzerinde yani. Tek bir şey var yani. Ve o topraktan hepsi nemalanıyor, istifade ediyor, değil mi? Sonra bakıyorsunuz ki farklı farklı meyveler çıkıyor yani. Rengi farklı, tadı farklı, kokusu farklı, değil mi? Farklı farklı yani. Bu nasıl mümkün oluyor arkadaşlar? Yani bir elinizde şeker, un, su var yani. Hatta burada tek bir madde var yani. Ve çok şey çıkartıyor. İşte Rabbimizin kudreti, Allah basit şeylerden çok şey çıkartıyor. Bir söz vardır. Her şeyden bir şey yapmak, bir şeyden de her şeyi çıkartmak ancak ona hastır yani. Veya bir şeyden her şeyi çıkartan ancak her şeyden bir şey yapabilir. İşte bir şeyden her şeyi çıkartmak ne demek? İşte topraktan, değil mi? Topraktan her şey çıkıyor, değil mi? Farklı farklı çıkıyor yani. Yani bu sizce normal mi yani? İşte Kur'an-ı Kerim bize Allah Rabbimiz eserleri gösteriyor. Bak bu eserler kimi gösteriyor? Kimin eseri? Değil mi? Kim, hangi fail bunu yapmış? Dolayısıyla ateizm bilime terstir yani.
Onun için inanç bilime daha yakındır. Onun için bana göre ateizm birer psikolojik travmadır arkadaşlar. Şimdi Rabbimizin tanımını, İslam kültüründe Rabbimizin zatının tanımı şöyle yani Allah sıfatlanamaz yani. Bilinemez ve bunu ifade ediyor burada da. Evet, Allah isimleriyle malum, Allah isimleriyle bilinir. Sıfatlarıyla muhat. Allah sıfatlarıyla her şeyi kuşatmıştır, ihata etmiştir. Ama zatı mevcudu meçhuldür, bilinemez arkadaşlar. Diyelim ve selam, Allah'a emanet olun.